Tekrar merhaba, ben Buse. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kanalımdaki zayıflama serisine yeni bir video ekliyorum. Bu video izlenme sayılarına, mesajlara, snaplere ve yorumlara baktığım zaman en çok izlemeyi sevdiğiniz videolardan olduğuna kanaat getirdiğim 5 maddeyle zayıflama yöntemlerim videosunun dördüncüsü olacak. Bugünkü videonun 5 maddesinde 5 farklı yiyecek ve içecek göreceksiniz. Bu yiyecek ve içecekler bana kilo vermemde en çok yardımı dokunan şeyler olacak. Umarım size de yardımı dokunur. Eğer bana nelerin yardımcı olduğunu merak ediyorsanız videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Dilerseniz hemen başlayalım. Bahsedeceğim ilk şey, bana bu benimle zayıflayın vloglarında gösterdikten sonra çok kez sorduğunuz, işe yarıyor mu, işte sende etkisi nasıl oldu falan diye çok fazla sorduğunuz organik elma sirkesi. Bunu suyumun içine katıp içmeye başladığımdan beri sabahları midemde daha bir rahatlama hissediyorum diyebilirim. Ben de böyle bir etkisi oldu. Bilmiyorum herkeste olur mu ama bana gerçekten hem rahatlatıcı hem iyileştirici bir etkisi olduğunu ben hissediyorum. Midemdeki yanmalar ciddi oranda azalmaya başladı. Bende bir mide koruyucu etkisi oldu resmen. Bunun yanı sıra da metabolizmayı hızlandırdığı zaten kanıtlanmış bir şey elma sirkesinin asidik özelliğinden dolayı. Hem fayda sağladığını hissediyorum, hem kilo vermeme yardımcı olduğunu hissediyorum, hem iştahımı kapatıyor. Sabah o koku ve o tat. Yani bana her açıdan faydası oluyor. Evet, kokusu gerçekten çok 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 kötü ve tadı da gerçekten güzel değil. Hani o suyun tadını mahvediyor diyebilirim. Sabah su içmek zaten hani çok sevdiğim bir şey değil benim. Ama ilaç gibi düşünebilirsiniz. Ya da işte kötü bir tadı olan bir mucizevi iksir gibi düşünebilirsiniz. <laughs> Doktorunuza eğer midenizde bir hassasiyet varsa mutlaka danışın kullanmadan önce. Ama ben de etkili olan bir şey oldu. O yüzden bunu da bu videoya dahil etmek istedim. Ton balığı. <laughs> Göstereceğim şeyler içinde en lezzetli olan şey ve sirkeden sonra en iyi gelecek şey bence ton balığı. O yüzden de hemen sirkenin arkasına bunu koymak istedim. Ton balığı benim çok fazla tüketmeye alışık olduğum bir besin değildi daha öncesinde. Ve balık zaten benim yemediğim bir şey. Beni tanıyan herkes bilir. Yemek ayırmam, çoğu şeyi yerim, kimsenin sevmediği şeyleri, ıspanak, pırasa, bamya, bu tarz şeyleri hep yerim ama balık yiyemiyorum. Yiyemiyordum daha doğrusu, <laughs> öyle söyleyeyim. Artık somon, ızgara gibi. Biraz daha böyle hani mezgiti böyle kaşarlı, soslu falan balığın kokusu gelmeyecek şekilde yaptıkları zaman onun gibi, hatta büyük bir zevkle yiyorum onu. Ve ton balığı gibi balıkları tüketmeye başladım. Balık yiyebileceğimiz en değerli besinlerden bir tanesi ve eğer balığı siz de benim gibi sevmiyorsanız ton balığını salatayla karıştırıp yemek sizin için çok faydalı olacaktır. Dünyanın en sağlıklı şeylerinden birisi, gerçekten her şeye sayısız faydası var. Bunun kilo vermeyle ne alakası var? Bundan bahsetmek istiyorum biraz da. Ben artık videolarımda da görmüşsünüzdür sık sık, Snapchat'te de görmüşsünüzdür. O tavuklu salatayı yemekten birazcık bıktım. Gerçekten tadını çok seviyorum ızgara tavuklu salatanın. Mükemmel bir şey. Gerçekten çok seviyorum.
Ama bıktım. Peynirli Akdeniz salata, tulum peynirli cevizli salata, yani bu tarz şeyleri de çok fazla tükettim. Ama artık bu salataların hepsinden sıkılmaya başladım. Ve ton balıklı salata işte tam bu noktada imdadıma yetişti. Evde çok rahatlıkla istediğiniz her türlü yeşilliği, mısırı, domatesi, ne istiyorsanız, neyin tadını seviyorsanız onu koyup içine de ton balığını eklediğiniz zaman o ton balığı gerçekten oradaki mucizevi olay olmuş oluyor. İnanılmaz tok tutuyor, inanılmaz derecede sindirim sistemini çalıştırıyor ve gerçekten hani o gün içerisinde o öğünden sonra 3-4 saat boyunca hiçbir şey yeme ihtiyacı duymuyorsunuz. Gerçekten mideyi, karnı çok tok tutan bir besin olduğunu düşünüyorum. Şu an elimdeki Süper Fresh'in ton balığı ama tamamen bir tesadüf bu. Ülker'in kalbimini de çok seviyorum. Bim'deki ton balığını da çok seviyorum. Gerçekten hepsi hiç fark etmez. Tüketebileceğiniz besinler. Evinizden eksik etmeyin derim ben. Hatta okula giderken ton balıklı salata bile yanınızda götürebilirsiniz. Hatta böyle kutusuyla bile götürüp kaşıkla yiyebilirsiniz gün içinde. Bu kız bize yine mi su şişesi gösterecek diye olabilirsiniz. <laughs> Haklısınız. Bu kez birazcık daha farklı bir şey anlatacağıma inanıyorum diyebilirim. Gördüğünüz gibi bu kez su şişem birazcık daha büyük boyutta. Ve ben bu su şişesini, yani direkt bunu değil, sürekli bunu taşımıyorum. Her sabah okula girmeden önce kampüsün tam önündeki büfeden 1 litrelik su şişemi alıyorum. Yalnızca 1 lira, daha da hesaplıya gelmiş oluyor hem yarım litrelikten. Bunu alıyorum, okulda yanımda götürüyorum. Öğle yemeğine kadar bu bir şişe suyu bitirip 1 litremi tamamlamış oluyorum. Öğle yemeğinden sonra tam bir beleşçi gibi <laughs> yemekhanedeki damacanalardan suyumu tekrar bu şişeme dolduruyorum. Ve içerisine de yanımda o gün hangi meyve varsa, yemekte o gün hangi meyve varsa ya da yemekte çorbanın yanında limon varsa, artık aklınıza ne gelirse, suyun içine neyi yakıştırıyorsanız onlardan güzelce kapağını açıyorum. Kapakları daha geniş oluyor yarım litreliklere göre. Güzelce limonumu, çileğimi, eriğimi, artık ne aklınıza gelirse atıyorum. Kapağımı kapatıyorum ve o 1 litreyi de okulda olduğum süre boyunca bitirip günlük 2 litre suyumu bitirmiş oluyorum. Eve geldikten sonra da zaten bardak bardak sularımı içip günlük 2,5-3 litremi tamamlamış oluyorum. 1 litrelik su şişeleri benim için çok işe yarıyor. Gerçekten ne kadar içtiğinizi ölçmüş oluyorsunuz. Yarım litre gibi 2 tane alıp elinizde taşımak zorunda kalmıyorsunuz. Çantada daha az ağırlık yapıyor ya da elinizde taşıyorsunuz böyle. Cool da bir görüntüsü var. Bu yüzden siz de eğer su tüketiminize dikkat etmek istiyorsanız, yine zayıflama aşamasındaysanız zaten ilk en önemli unsur su biliyorsunuz ki. Bu açıdan sizin için önemli bir detay olabilir diye düşündüm. O yüzden eklemek istedim 1 litrelik su şişelerini de. Dediğim gibi içerisine yemekte çıkan her türlü meyveyi, sebzeyi atabilirsiniz. Gayet güzel oluyor, tadı da değişmiş oluyor. Hani su içmekten sıkılmamış oluyorsunuz. İçim rahat süt.
Hiçbir zaman markadan bahsettiğimi duymamışsınızdır. Yani eğer bir marka gösteriyorsam bile kesinlikle onun o markayla alakalı olmadığını belirtmişimdir mutlaka. Ama laktozsuz süt olarak sanırım bir Pınar Denge var, bir de İçim Rahat var. Onun dışında bir laktozsuz süt üretimi var mı bilmiyorum. Varsa lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Ben o yüzden bunu göstermek istedim bugün. Laktozsuz sütler sindirimi çok daha rahat olan sütler ve süt benim diyetimin neresinde diye soracak olursanız eğer, ben evet genellikle öğünlerimi 6 ile 7 arasında tamamlamış oluyorum. Ama bazı zamanlarda 4'te tamamlamış olabiliyorum. Gibi 5 gibi çok fazla yediysem eğer akşama herhangi bir şey yeme ihtiyacı duymuyorum. Ama sonra oturuyorum, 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 oturuyorum. Gece geliyor. Saat böyle 10 oluyor, 11 oluyor ve ben açlıktan uyuyamıyorum <clears throat> haliyle. Diyorum ki Buse'cim bu bünye bunu kaldıramaz, ne yapsak falan diye kendi kendime sorduğum zaman imdadıma en güzel yetişen şey süt. Süt. Meyve değil, kuru yemiş değil, ekmek arası falan asla değil. Süt gerçekten gece acıkmalarında inanılmaz işe yarıyor. Özellikle diyete yeni başladıysanız kesinlikle bir bardak süt geceleri böyle sizin o uyutmayan <laughs> açlığınızı dindirecektir. Bu noktada da bence en mantıklı seçenek bu İçim Rahat gibi, Pınar Denge gibi laktozsuz sütler. Laktozsuz sütlerin sindirimi çok daha kolay oluyor. Hani gece normal bir süt içmenizle laktozsuz süt içmeniz arasında sabah uyandığınızda farkı zaten hissediyorsunuz. Kesinlikle öyle bir şişkinlik, rahatsızlık yapmıyor midede. Ve bence normal sütten daha mantıklı içmesi. Eğer tüketemiyorum, tadını sevmiyorum diyorsanız geceleri çok çok acıktığınızda normal süt de tüketebilirsiniz. Ama bana yine kilo vermemde çok yardımcı olan şeylerden bir tanesi de laktozsuz sütler oldu kesinlikle. Son göstereceğim şey ise bu Yeni Gün. Yeni Gün patlıcan reçeli <laughs> kavanozunun içinde olan, poşetinden boşalttığım, çünkü bu şekilde çok daha kolayıma gelen yeşil çay karışımı. Bu her türlü aktardan satın alabileceğiniz bir çay karışımı. İçerisinde aklıma gelenleri sayacağım şimdi. 10 farklı şey var çünkü. Yeşil çay var, top kekik var, biberiye var. Şu an uydurmak istemiyorum. <laughs> Aşağıya bulabilirsem linkini bırakırım. Oradan mutlaka siz de bakmış olursunuz. Bunlar zayıflama çayları diye geçiyor. Ama kesinlikle o internette satılan kimyasal içerikli zayıflama çaylarından değiller. Mutlaka bunları güvendiğiniz bir aktardan satın almaya çalışın. Bunu ben her zaman tuzumuzu, biberimizi, kimyonumuzu <laughs> aldığımız aktarımızdan gidip satın aldım. Ve çok da güvendiğim bir yer olduğu için gayet içeriğini de bildiğim için rahatlıkla tüketiyorum. Yeşil çayın yanı sıra içeriğinde çok fazla kalori yakmanıza yardımcı olacak ot var. Ve bunlar da gerçekten hani yakarak iniyorlar. Yani midedeki yağları yakmadan sizi böyle bir boğazınızdan yanarak iniyor zaten ve hissedilir bir oranda ben yağ yakımı olduğunu düşünüyorum bu çayın. Bu açıdan ben faydasını içerken bile hissediyorum. Çok daha karnımın, sindirim sistemimin rahatlamasını sağlayan bir çay oldu bu. Hani böbreklerinizi çalıştırıyor zaten en başta yeşil çay da bununla birlikte.
Bunu da böyle öğün aralarınızda bir galetayla, krakerle, işte kuru yemişlerle, cevizle, bademle falan gayet güzel tüketebilirsiniz. Sadece tek başına da tüketebilirsiniz. İçine limon sıkıp birazcık bal koyup belki. Bunun birazcık hani kokusu ve tadı ağır diyebilirim. Böyle çok yoğun bir kekik kokusu var içerisinde. Eğer o kekik ve... Of, çok güzel tozuttum. Eğer o kekik ve biberiye kokularını falan seviyorsanız, böyle aktora girdiğinizde buram buram burnunuza gelen kokular hoşunuza gidiyorsa bunu da seversiniz diye düşünüyorum. Yalnız benim bu konuda bir detayım var. Öyle söyleyeyim. İçerisinde gerçekten farklı bir şeyler katmadan ben bu çayı fazla tüketemiyorum. Yani farklı şeyler dediğim limon olabilir, portakal, kuru portakal falan olabilir. Farklı bir tat vermesi açısından. Dediğim gibi yine bal olabilir. Biraz da ılıtın bunu. Hani böyle sıcacıkken içmeyin derim. Tabii içebiliyorsanız için, yine faydası vardır mutlaka. Ama hani tadını sevmiyorsanız bu tarz küçük şeylere dikkat ederek içilebilir hale getirebilirsiniz. Bu da gerçekten çok işlevli bir çay. Ben bunu da tavsiye ediyorum mutlaka. Bu arada çayı nasıl bulabileceğinizle ilgili hiçbir şey söylememişim. Aşağıya linkini bırakacağım yine ama aktarlarda onlu zayıflama çayı, karışık bitki çayı falan diye satılıyor. Hani böyle sallama falanlardan ziyade böyle poşetlerin içinde ya da aktarın belki önündeki o cam mekanlarda bile olabilir. Mutlaka aktarınıza sorun. Zayıflama çayı dediğiniz zaman ya onlusu ya beşlisi karşınıza çıkacaktır zaten. İşte benim dördüncü videom da bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım size faydalı olabilecek bir şeyler anlatabilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımda buna benzer farklı videoları görmek istiyorsanız abone olmayı lütfen unutmayın. Çevrenizde videodan faydalanabileceğini düşündüğünüz insanlar varsa videoyu onlarla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.